Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, gene Karadeniz'de köy hayatından kesitler sunacağım. E, bugün farklı bir şey. E, her Karadenizli'nin e, köyde yaşayan, e, şehirden uzak yaşayan Karadenizli'nin yapmış olduğu e, köy tavuğu ve köy yumurtası, yani organik yumurta yetiştirmeyi anlatacağım. Gel gel, koş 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 koş. Evet arkadaşlar, e, lütfen videomu beğenirseniz abone olmayı, beğen tuşunu işaretlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizden gelecek yorumlar benim için çok önemli. İlginize teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, şimdi hep beraber tavuklarımızı ve tavuklarla ilgili geri kalan bilgileri vermeye devam ediyorum.
Evet, herkesin peşinden koştuğu organik yumurta. Herkes her şeyin en doğal, en sağlıklı olanını yemek istiyor. Fakat eldeki imkanlar buna e, imkan tanımıyor. İnsanlar ister istemez bulduklarını yemek zorunda kalıyor. Organik yumurta yemenin en kolay yolu kendi besleyeceğiniz tavuklar, kendi besleyeceğiniz tavuklardan elde edeceğiniz yumurtalar. Yoksa her ne kadar piyasada insanlar organik yumurta diye piyasaya yumurta sürüyorlarsa da içine değişik ürünler katılabiliyor. Beslenmede e, kullanılan yemler bile organik olma özelliğini yitirttirebiliyor. Onun için ne yaparsanız yapın, bir tane de olsa iki tane de olsa kendi tavuğunuzu kendiniz yetiştirmeye çalışın. Organik yumurta ancak o şekilde olur.
Size bu tavukların bulunduğu ortamı göstereyim. Yerler gördüğünüz gibi tamamen saman kaplı. Tavukların ayaklarının üşümemesi için. Tavukların ayaklarının üşümemesi çok önemli. Burası organik e, olarak tavuk beslenen bir köy evi. Evet. Her çeşit cinsiz tavuğumuz var. Tavuklar bakta. Bu folluğumuz. Tavuklar genellikle karanlık bölgelerde yumurtlamayı tercih ederler. Belki de bu e, utanma duygusuyla olan ilgili bir şeydir. Evet, yumurtalarımız, organik köy yumurtalarımız. Yemliğimiz. Yemlerimiz de organiktir. Organik tavuklar için organik yem. Tavuklarımızın üretmiş olduğu yumurtalar tamamen organik köy yumurtası. Köy ortamında üretilmiş.
Evet arkadaşlar, şu anda follukta yumurtlamaya gelmiş bir tavuk. Evet, folluğa giriyor, yumurtlayacak. Follukta yatmakta olan bir tavuk her an yumurtlayacak. Bunlar da folluklarda daha önceki tavukların yumurtlamış olduğu yumurtalar. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Sağlıklı yaşamanın sırrı organik yumurta, organik beslenmeden kaynaklanıyor. Evet. Evet. Tavuklarımızın şimdi toplu halde kümesten çıkıp organik ortamda yayılmasını seyredeceğiz. Burası Karadeniz'de bir ev. Doğal ortamda yaşanılan bir yer. Arka fon gibi gözüken de Karadeniz. Hani türkülere konu olan Çırpınırdın Karadeniz, Görüp Türk'ün bayrağını. Burası Karadeniz'in doğal fındık bahçeleri. Burası da Giresun'un Görele ilçesinin kuş bakışı görünüşü. Doğal ortamda yaşamak isteyenlerin sevdikleri ortam. Tavukların yayılmasını hep beraber izliyoruz. Bu yumurtalar şifa kaynağı. Evet, organik yumurtaya hayatınızda mutlaka yer verin. Çocuklarınıza daha küçük yaşlardayken yumurta yemeyi alışkanlık haline getirin. Yumurta gerçekten sağlıktır. Organik ortamda, doğal ortamda yetişen yumurtalar daha da sağlıklıdır. Unutmayın. Mutlaka ve mutlaka yumurta tüketin, çocuklarınıza yumurta tükettirmeyi alışkanlık haline getirin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz işaretlemeyi, yorum yapmayı, son olarak abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hayırlı günler.